Merhaba arkadaşlar. Elektrik akımıyla başlıyoruz. Bir iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı bana ne verecek? Elektrik akımını verecek. Peki buna devrede baktığımızda potansiyel farkın olduğu bir devrede T saniyede S kesitinden geçen yük miktarı Q kadarlık olsun. Bu devrenin akımını bulabilmek için akım birim zamanda geçen yük miktarına bağlıdır ifadesini kullanıyoruz. Burası önemli. Birim zamanda geçen yük miktarı neyi veriyormuş? Akımı. Peki bu modülü birden fazla matematiksel işlemle gösterebilir miyiz? Evet. İstediğiniz ifadeyi çekerek bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada akımın biriminin amper, ampermetre ile ölçüldüğünü, yükün biriminin kulomb, zamanın biriminin ise saniye olduğunu unutmayacağız. Yine önemli kısımlardan bir tanesi akımın yönü pozitiften negatif yöne doğru ya da kutba doğrudur arkadaşlar. Elektronun yönü ise buna ters, yani negatiften pozitif doğru yöne doğru olacaktır diyoruz. Peki geldik sıvı ve gaz ortamlarda elektrik akımı kısmına. Katı iletkenlerde elektrik akımı elektronlar sayesinde oluşurken sıvı ve gazlarda bu durum iyonlar sayesinde oluşacak arkadaşlar. Böyle bir devre görüyoruz şimdi. Anot ve katotundan oluşmuş. Asit damlatılarak iletken hale getirilen suda asit çözünerek pozitif ve negatif yüklü iyonları oluşturacak. Dolayısıyla buradaki iyonlar rahat durmayacak arkadaşlar. Devreye pil de bağlandığında hareket haline geçecekler ve böylelikle devreden akım geçmesini sağlayacaklar diyoruz. Geliyoruz katı bir iletkenin direncine. Bir iletken düşüneceğim. Nasıl? Katı bir iletken. Buradaki direnç dediğimiz her zaman ifadelerin hep içinde geçecek zorluk arkadaşlar. Devreden akım geçmek isteyecek, direnç hayır diyecek. Dolayısıyla buradaki zorba kuvvet, zorluğa biz direnç diyoruz. Direnci R sembolüyle, birimi ise ohm ile ifade ediyoruz. Dikkat edeceğimiz durum, bir katı cisim ele aldım. L uzunluğunda A kesit alanına sahip direnci Rho çarpı L bölü A ifadesi. Ne demek bu? Direncin boyuna bağlıyım. Dire, direkt kesit alanına bağlıyım ve öz direncine mutlak ve şart bağlıyım. Peki gelelim ampermetre ve voltmetreye. Ampermetre devreye seri bağlanacak arkadaşlar. Çok çok küçük bir değer aldığı için ihmal ediyoruz biz. Basit elektrik devresini neyi ölçecek? Akımı ölçecek birim bazında düşündüğünüzde devreye seri bağlanacağını kesinlikle unutmuyorsunuz. Peki geldik voltmetre durumuna. Voltmetrede ise dikkat edin paralel bağlanacak. Neden? Potansiyel farkı ölçmek istiyor. Çünkü devredeki gerilim hattının ne kadar büyüklüğe sahip olduğunu. Dolayısıyla biz potansiyel fark uçlar arasındaki gerilimi ölçerken devreye paralel bağlayarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Voltmetrenin ölçüm yapmasını sağlıyoruz. Konunun en önemli kısımlarından bir tanesi Ohm yasası.
Şimdi bu yasa bize e, dikkat edin direncin değerini verecek. Ohm yasası birimi ohm demiştik direnç için. Elektrik devresindeki direncin iki ucu arasındaki potansiyel farkın iletkenden geçen akımına oranı, yani V I R formülü. Ne diyoruz? Potansiyel fark eşittir akım çarpı direnç formülünü kullandığımızda I'yi çektiğinizde arkadaşlar volt bölü amper olduğunu görüyorsunuz. Direktmen burada da ohm birimine sahip olduğunu görüyoruz. Peki dirençler nasıl bağlanır? Bu zorla dedik, direnç denir dedik. Dirençler iki şekilde bağlanacak. Biri seri, biri paralel. Seri bağlanan dirençlerde aynı akım geçeceği için dirençlerin toplamı kadarlık bir alana büyüklüğü sahiptir. Peki buradaki dikkat edeceğimiz nokta eşdeğer kelimesini kullanmışız. Eşdeğer direnç demek bütün dirençlerin yapacağı görevi tek başına üstlenen anlamı taşır. Bu her yerde böyledir. Eşdeğer ifadesini gördüğünüz zaman rast gelirseniz direktmen hepsinin yapabileceği görevi tek başına yapan ifadesini kullanmanız mümkündür. Peki geldik dirençlerin paralel bağlanmasına. Yine burada da aynı ifadeden bahsettiğim için geçiyorum. Dikkat edin, burada bağlanma modülünde ne yapacağız? bir bölü bir bölü bir bölü şeklinde kullanacağız. Dolayısıyla eşdeğeri bulmak için bir bölü R eş, bir bölü R bir, bir bölü R iki ifadesini kullandık. Payda eşitleme işlemi yaparsanız burada çarpımları bölü toplamları ifadesine ulaşarak devredeki eşdeğer direnci bulmanız mümkündür. Peki kısa devre deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Kısa devre deyince aklımıza akım gidecek. Boş olan teli seçecek arkadaşlar. Boş teli seçerse ne yapacak? Dolayısıyla devreden e, direktmen sıyrılmış olacak. Dirençsiz yolu izliyorsa bu yola kısa devre diyoruz biz bu olaya. Eşdeğer direnç bulunurken de kısa devre olan dirençler hesaba katılmayacak. Neden? Zaten dirençsiz yolu seçmiş adam. Niye hesaplamalara katalım da gereksiz bir işlem kalabalığı yapalım gibi kodlayabilirsiniz kafanıza. Peki üreteç deyince aklıma ne gelecek? Piller gelecek arkadaşlar. Şimdi seri bağlarsak üreteçleri, üreteçlerde seri bağlamak demek hepsinin toplam ifadesini almak demektir. Dikkat edelim. Eğer ters bağlanmamışsa bütün ifadelerin toplamını. Peki bunlardaki iç dirençler nasıl değişecek arkadaşlar? İç dirençler de aynı şekilde E M K dediğimiz durum, yani buradaki pil üreteç. Dolayısıyla onlar da toplanarak bulunacak. Peki burada önemli bir püf noktaya değinmişiz. Birim yük başına düşen enerji bize neyi verecek? Burada elektromotor kuvvetini verecek arkadaşlar. Bu da önemli bir ifade. Tabii ki ileriki konularda daha detaylı göreceksiniz. Bunun da biriminin volt olduğunu, yine potansiyel fark anlamına geldiğini unutmayabiliriz. Peki ters bağlanırsa üreteçler ne olacak? Ters bağlanan üreteçler birbirini yok edici etkide de olacaklar arkadaşlar. Dolayısıyla iç dirençleri etkilenmeyecek. Seri bağlı gibi davranacaklar. Ama yok edici olduğu için fark ifadesini kullanmaktan çekinmeyeceğiz. Dolayısıyla fark ifadesi alınır diyeceğiz. Peki paralel bağlı üreteçler olursa ne olacak? Burada da dikkat edin. En önemli noktası bir kere elektromotor kuvvetini bulurken ne diyeceğiz? Hepsinden geçen Elektromotor kuvvetinin büyüklüğü aynıdır. Yani epsilon kadar diyeceğiz ama iç dirençleri paralel olduğu için paralel bağlı direnç sisteminin formülünü kullanacağız diyoruz. Peki gelelim üreteçlerin tükenme sürelerine. Şimdi üretecin yapıldığı maddenin cinsine, boyutuna bağlıyım bu durumda. Neden? Cinsi ve boyutuna göre ne yapacak? Çünkü akım geçirme süresi, akımın geçtikten sonra potansiyel fark oluşma durumu gibi durumlar değişecek. Mesela ne kadar çok akım çekersem bir devreden ben, üreteç o kadar kısa sürede tükenir. Akım yoksa devrede tükenme süresi vardır arkadaşlar. Bir akım olacak. Seri bağlı durumda olan üreteçlerde demişiz. Çekilen akım eşit olduğu için tükenme süreleri eşittir. Bak, çekilen akımlar eşit. Dolayısıyla tükenme süreleri de eşit. Tıpkı demin ne kadar çok çekilirse o kadar tükenir dediği ifadeyle aynı örtüşüyor. Paralel bağlı üreteç sayısı artarsa hmm, akım azalacak. Neden? Paylaşacaklar arkadaşlar. Dolayısıyla tükenme süresi artacaktır diyoruz. Genellikle evlerimizde kullandığımız devrelerin modelleri de bu şekildedir. Peki reosta ne olacak bizim için? Reosta dediğimiz devredeki direnci ben değiştirmek istiyorum. Değiştirilebilir direnç anlamı taşıyor. Bir sürgü yardımıyla bunu sağlıyoruz arkadaşlar. Eğer burada reostayı bir yönünde çekersek ne olacak? Direnç azalacak, akım artacak arkadaşlar. Direncin azalması demek üzerinden geçen akım miktarının artması demek. O şekilde düşüneceksiniz. Peki yön iki yönünde çekilirse direnç ne yapacak bu sefer? Artacak, akım azalacak ifadesini rahatlıkla ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Peki bir lambanın parlaklığı ile ilgili konuşalım. Lambanın parlaklığı gücüyle orantılı. Şimdi güç ne demekti bizim için? Güç bulunurken ifadede dikkat etmem gereken şurada hemen elektriksel güce bir bakalım. Ondan sonrasını yukarıdan tamamlayalım. Elektriksel gücü bulmak için birim zamandaki harcanılan enerjiye bakacaksınız. Dolayısıyla burada üç ifade kullanılabilir. I kare çarpı R ifadesi akım ve direnç değeri, potansiyel fark ve direnç değeri, yine potansiyel fark ve akım, akım değeri cinsinden ne yapabiliriz? Güç ifadesini bulmak mümkündür. Gücün biriminin de watt olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki geliyorum şimdi seri bağlı lambaların parlaklığı ne olacak? Seri bağlı, bağlı parlaklıklarından bahsederken devrede dirençle doğru orantı. Ne kadar çok direnç varsa o kadar çok parlaklığın olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi elektriksel enerji ve güçle bahsedersek biraz da devredeki akım arttıkça, potansiyel fark arttıkça, geçen zaman arttıkça ne olacak? Devredeki enerji miktarı artacak. Dolayısıyla burada E V I T'le buluyoruz arkadaşlar. E V I T modelimiz e, tek bir model ve buradaki enerjiyi gösteren model. Bunun içine iç içe yazma yöntemiyle V I R formülünden I'yi ya da V'yi çekerek ne yapıyoruz? Denklemleri çoğaltabiliriz diyoruz. Peki güç kısmını biraz daha detaylı inceleyelim. Birim zamandaki harcanılan enerji bize gücü veriyordu. Watt'tı birimi. Burada da enerjinin yerine E V I T dediğimizdeki V I T'i yerleştirdiğimizde bölü T ifadesinden V çarpı I kadar olduğunu, yine diğer ifadelerde enerji ifadesini yukarıda görmüştük arkadaşlar. Yerine yerleştirirsek enerji ifadesi